Ayhan Kayan Borsa Hisse Yatırım Ekonomi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine halka arz yağmuruna dünyada hiçbir yerde görmediğimiz şekilde maruz kaldık. Borsamız e, güzel haberlere, faiz indirimine rağmen yükselemedi. Tabii ki de burada e, halka arzlarında maalesef payı var. E, umutla bekliyoruz. Borsada şunu söyleyebilirim. Bakın dikkatlice söylüyorum. E, belli hisselerde işi bilen yatırımcılarda bir FOMO, yani aman kaçacak e, duygusu oluşmaya başladı. Bu açıdan pozitifim. Yani e, buna taze tweet attığım için Turkcell örnek gösterebilirim. Yani bir FOMO oluştu. Bunun umarım bütün yatırımcılara da e, bulaşması lazım. Ama işte doğru halka arzların olması lazım. Önümüzdeki hafta üç tane halka arz olacak. Destek Finans, Birleşim Grup ve Seranit. Büyük ihtimal e, sonraki iki halka arz sonraki haftaya kalacaktır. Yine de bu hafta Destek Finans beş milyar, Seranit'i, şusunu busunu sekiz dokuz milyar T L'lik bir pay olacak. E, biliyorsunuz ki Dünya Varlık'ta bir başvuru ertelenmesi oldu. Demek ki istedikleri parayı bile alamadılar. Bu halka arzlarda ne olacak? İşte yeterli başvuru olur mu? Katılmak lazım mı? E, değil mi? Kendi görüşlerimi herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadan, belki yanılarak, belki de doğrusunu bularak kendi yapacağımı söylüyor olacağım. Bu yüzden yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ee, Instagram Ayhan Kayan Ekonomi tarafında aktifim. Ayhan Kayan Ekonomi'de işte bugün de bir hisse paylaşıyor olacağım. E, kripto paralarla ilgili de paylaşım yapıyorum. Twitter'da takip edebilirsiniz. Twitter'da dün paylaştım. Jüpiter hissesi mesela, e, pardon coin'i e, güzel bir yükseliş sağladı. Burada da işte bir e, bonustan bahsettim. Bunlara bakabilirsiniz diyelim ve halka arzlara başlayalım. Şimdi e, normalde arkadaşlar ilk Seranit'in başvurusu olacak. Pazartesi, salı ve çarşamba Seranit'in başvurusu olacak. yirmi sekiz yirmi dokuz yani salı, çarşamba, perşembe birleşim grup, çarşamba, perşembe, cuma destek finans. Yani haftanın her günü arkadaşlar bir başvurumuz olacak. Ben yine de ilk açıklanandan Destek Finans'tan başlayayım. Arkadaşlar yirmi, yirmi dokuz, otuz, otuz bir Ocak'ta olacak. Çarşamba ile cuma arası T bir T iki yoktur. Yani hisse satıp girecekseniz çarşamba günü satmanız lazımdır. Cuma ben hissemi satıp onu alayım diyemezsiniz. Katılım endeksine uygun değildir. Ve yedi yüz on beş bin lot üzeri başvuru yaparsanız, e, yani kaç oluyor? E, yedi milyon, e, yirmi otuz milyon üzeri başvuru yaparsanız yüksek başvuruluya giriyor. Allah Allah. Neyse, şirket on beş milyar T L büyüklüğünde çok büyük bir şirket ve bunun dört milyar T L'sinin büyüklüğünde yine aslında baktığımızda büyük bir halka arz olacak. E, factoring hizmeti yapan e, Destek Finans. E, ben bu halka arzı çok uzatmıyorum çünkü aynı videoda üç tane e, arzdan bahsediyor olacağım. E, o yüzden ben bu halka arza katılmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Zaten bu Curcuna ve e, Akfis'in iki kere taban yapması. Bu arada hisselerle ilgili de bir ekstra video yapacağım. Son on halka arzı, Akfis işte Armada'sını inceliyor olacağım. Bir e, videoda yayınlayacağım. Büyük ihtimal yarın yayınlarım onu. Belki de bugüne yetişir. Ee, onun da kötü etkisiyle özellikle Akfis'in yarattığı travma ile beraber ben Destek Finans gibi büyük bir halka arza katılmayacağım. Bunun yanında ben dağıtımı beğenmedim. Ee, sadece yüzde kırk yurt içi bireysele yapmışlar. Ee, kurumsalı yüzde yirmi beş ve yurt dışı kurumsalı yüzde yirmi beş pay ayrılması benim e, dışarıda bıraktı. Şirket finansalları nasıldır? Factoring için e, çok yorumlayabilecek kapasitede değilim. Ucuz denilemez bence. E, şirkete baktığımda e, bu halka arz gelirinden dört milyar T L bir e, gelir elde edilecek. Hemen hemen hepsinin şirket e, finansmanı gitmesi pozitif. Bunu söyleyebilirim. Ancak şirketinde baktığımda son bir senede bile sadece üç milyar T L bir borçlanma yaşamışlar. Büyük ihtimal bu e, finansman desteği dediğinin birçoğunun borca gitmesi e, görünüyor. Yani bir senede çok artmış. Toplam yedi milyar sekiz milyar T L gibi bir borcu olan bir şirketten bahsediyoruz. E, bu e, bağlamda baktığımda ben bu halka arza girmeyeceğim. Yani bu dağıtımdan dolayı e, ve e, şirketin finansmanlarındaki o son bir senedeki e, gidişatı iyi görmediğim için şahsen ben girmeyeceğim arkadaşlar ve şirketin de talep toplamada zorluk yaşayabileceğini düşünüyorum diyeyim ve diğerine geçelim arkadaşlar. Diğeri birazcık daha bizi yoracak bir halka arz. Birleşim Grup Enerji. Şimdi birazcık böyle geçmişe gidip detaylı inceleyelim. Önemli. Sonrası için de önemli çünkü bu Birleşim Grup ses getirecek bir halka arz olabilir. Çünkü enerji, biliyorsunuz enerjiye olan talebi. Şimdi arkadaşlar Birleşim Grup var. Tamam mı? Birleşim Grup var. Birleşim Grup'un bu arkadaşlar e, enerji tarafı. Yani direkt Birleşim Grubun değil, bu Birleşim Grubun enerji tarafının yapıldığı bir halka arz. Peki Birleşim Grup nedir hocam? Bunun şirketin e, bir e, geçmişi var mı? Aslında bin dokuz yüz yetmiş sekizde kuruluyor. Sonrasında iki bin ikide kurulup e, faaliyete geçen Birleşim Mühendisliğin iki bin on dört yılında tek çatı altında kullanım, e, birleştirilmesi. Şimdi Birleşim Mühendislik deyince arkadaşlar Birleşim Mühendisliğin e, zaten hissesi var. Birleşim Mühendisliğin hissesi var. Hatta Birleşim Mühendisliğin hissesine de baktığımızda e, aynı çatı altındaki bir şirketten bahsediyoruz. Son bir senede Birleşim Mühendislik ne yapmış? yüzde kırk altı düşmüş. E, şirketin finansmanlarına baktığımda hisselerine e, böyle sahip çıkan bir şirket gibi bana gelmedi. Onu söyleyeyim. Bundan sonrası ne olur e, buna bakmak lazım. Ama bu son bir senede hissenin yüzde kırk altı düşmüş gerçeği de var. E, tabii ki de köklü bir şirket. Birçok faaliyet alanı olan bir şirket. E, ama biliyorsunuz ki e, ne şirketler var. Ee, enerji tarafına baktığımızda şimdi Birleşim Grup'tan gelip Birleşim Grup Enerji'ye geldiğimizde birçok yatırımı olan birçok güneş enerjisi alanında faaliyet gösteren bir şirket. Güneş enerjisi tabii ki de çok çok potansiyelli bir e, alan. Şirket uc-, e, küçük bir halka arz olacak aslında, bir nokta dört milyar T L büyüklüğünde. Bu bizim için bir avantaj. Bunun sekiz yüz dokuz yüz milyon T L'si direkt, e, gelir gibi olacakken tabii ki de bunun birçok, e, yani yarısına yakını da borca gidiyor ve bu tarz küçük bir şirkette kasaya giren dört yüz beş yüz milyon T L'den bahsediyor olacağız. Ee, Yani bir nokta dördün yine ortak satışı, bol bol ortak satışı bizi karşılıyor. Negatif. Yani böyle büyük bir şirketten borç ödemeyi de alırsak hani şey bekliyoruz ya, halka arz olacak şirket ve bir şeyler o parayla büyüyecekler edecekler diye bekliyoruz ama şirketin kasasına bu devirde dört yüz beş yüz milyon T L kalıyor. Bu dört yüz beş yüz milyon T L ile de ne kadar, hadi altı yüz milyon T L diyelim, ne kadar bir büyüme olacak? Bunlar zaten soru işareti. Yurt dışı kurumsala bu kadar ufaktan pay ayrılması benim pek hoşuma gitmedi ve bireysele de sadece yüzde elli ayrılmış. Bunlar benim için kötü. Ee, şirket ortaklarının ilk beş işlem gününde arz fiyatından emir vermesi ise ilk gün için bizim için bir katalizör oluşturuyor. F K'sı on, e, enerji şirketleri için iyi midir dersek güneş enerjisi için e, yani ucuz kalıyor. P D bölü D D iki buçuk ise fazla kalıyor. F D bölü F A V E K de E işte diyebiliriz. Yani ortalama ucuz bir halka arz demek çok zor ama çok pahalı da diyemeyiz. Daha iyi bir dağıtım olsaydı mesela yüzde yüz bireysel yapsalardı bunu, ben bu halka arza girerdim. Ee, daha ucuz hocam e, enerji şirketleri yok mu? Var. Mesela o da bir sıkıntı. Çok borçlu olsa da Akfen var mesela. İşte yenilenebilir enerji olmasa da Çates var. Yani bakınca on F K'lara düşmüş. Astor düşmüştü yani e, bu F K'lara. Zor bir halka arz. Ben arkadaşlar net bir şekilde şöyle bir stratejim var. Size de yorumlarda e, yorumlarınızı açıkçası merak ediyorum. Twitter'da da yorumlarınızı rica edeceğim. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Ocak'taki nakit akışıma göre karar vereceğim. Ben bu halka arza girebilirim ama net bir karar vermedim. Hani şöyle bir dört bin beş bin liralık, altı bin liralık belki bir pay ile girerim. Kendi kararımdır. E, zaten bu arada onu söyleyeyim. Destek Finans'ta ne başvuru yaparsanız alırsınız. Bu riski bilin. E, Birleşim Grup Enerji'de de hemen hemen alırsınız gibi bir durum oluşacaktır bence. İnsanlar uzaklaştıkça girilmeyecektir. Yani gidip çok büyük pay, e, pay, pay başvuru yaparsanız o zaman da girebilirsiniz. Aman dikkat. Ama dediğim gibi Birleşim Mühendisliğin, e, grup şirketlerinin e, bu hisseye ne kadar sahip çıkacak konusunda da tereddütlerim var. Yani uzun vadede bilmiyorum. Birazcık zor. Şimdi arkadaşlar bana birazcık kurunun yanında yaş da yandı diyebileceğim bir şirketten bahsedeceğiz. Seranit. Seranit'i zaten biliyorsunuzdur. İş alanları, çözümleri geniş olan ve aslında yıllardır böyle karşımıza çıkan bir şirket. Hani hemen hemen herkesin hakim olduğu, ki bu hakimiyet genelde iyidir arkadaşlar. Yani bunu gördük geçmiş yıllarda, böyle bir tık ünlü olan şirketler iyidir. Ama aksini de gördük. Mesela Koton da çok ünlü. Koton e, perişan etti ama Koton halka arzı bence çok e, kötü bir halka arzı, ayrı bir e, konu. Şimdi arkadaşlar küçük bir şirket, e, ortalama bir halka arz bir buçuk, bir nokta sekiz e, milyar büyüklüğünde olacak. yüzde otuz beşi arz ediliyor, yani üst sınırda. E, bakıyorum yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Ocak hemen pazartesi günü işleme başlayacak. yedi yüz elli bin lot üzeri yüksek başvuru sayılacakmış. E, şunu söyleyeyim, yedi yüz elli milyon da yani kaç oluyor yedi yüz elli bin? Neredeyse on milyon T L üzeri yüksek sayılacak. Dağıtımı iyi. Bir, yurt içi yine yüzde yetmiş beş ayrılmış.
Ki şimdi bu ortamda başvuru yapanlar da bilinçli yatırımcılar olur gibi bir not da geçeyim. Ee, yüksek başvurulu yüzde on ayrılmış. K D C kurumsalı yüzde on beş ayrılmış. Şimdi bunu elde etmek isteyen kurumsallar olacaktır. Alım girecektir. Yurt içi bireysel buna direnebilir. yirmi bir günlük bir fiyat istikrarı kısmı var. bir nokta sekiz milyar T L'den bir nokta beşinin kasaya girmesi son zamanlarda gördüğümüze göre iyi. Bunun borç ödemesi olması çok eleştirilmiş ki böyle, yani bu şirket açısından iyi. Bizim açımızdan kötü ama şirket açısından arkadaşlar iyi. Yani şirket var. Bir şekilde borçlanmışlar ve borçlarını kapatacaklar. Bu onlar için bir ekstra bir avantaj sağlayacaktır. F K'sı dört, F D bölü D D'si bir. Zaten daha fazla olamaz. Sektör sıkıntılıydı iki bin yirmi dörtte. Yani çok ucuz demeyeceğim ama bence makul bir iskonto var. F D bölü F A Ö K'ünde iki bin yirmi dört için çok da kötü olmadığını düşünüyorum. Ben bu halka arza gireceğim arkadaşlar. Bu halka arza birazcık nakit ayırıp yüksek bir başvuru yapacağım. Ben ilk günlerde öyle Akfis gibi bir şey beklemiyorum Seranit'ten ve Seranit'in e, birazcık fırsat olduğunu düşünüyorum. Ben bu halka arza girerim. Onu söyleyeyim. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Kendi görüşlerimdir. E, bu arada bu sektörde de çok ucuz şirketler var. Yani bakınca hmm, mesela şimdi çok teknik olarak bakmadan söyleyeceğim ama mesela Uşak Seramik halka açıklığından çok e, şikayet edilir. Koa Granit e, yine var, işte Kale Seramik var. Yani hemen hemen zaten bu F K'larda işlem görüyorlar. Hani ben bu şirketi çok ucuz demiyorum ama e, dağıtımını e, ve fonların, kurumsalların ilgisiyle beraber e, fena değil yani bence. Ben bu halka arza gireceğim. Söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmeyin. Ayhan Kayan Ekonomi. Fake'ler çok var. Dikkat. Ve beni Twitter'dan takip edebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakınız.